İyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şimdi yarışmaya başlıyoruz. En çok konuşan kim? En çok yemek yiyen kim?
Allah.
Şişko.
En çok dışarıya çıkmak isteyen kim?
O.
<laughs> Havlu yatsana anneciğim.
En çok
Havlu yatar mısın? He? Allah.
Heh, tamam.
En çok babasıyla çalışmayı seven kim?
Ya bak yapmayın yapmayın ya.
Yağmur.
Ay ya maşallah maşallah.
En çok muzu seven kim?
O o ya o.
Yemek konusunda... Hadi Cüneyt bak bu ya.
O bak.
Geç.
O. Ya.
Bir daha yapmayacağım söyle anne.
Pilava makarna diyen kim?
Ya bu.
En çok hamburgeri seven kim?
Abi. Ama çok yapmayacağım.
Hadi hadi hadi.
Yavaş yap tamam mı?
Abi sorsana.
Allah Allah.
En çok evi dağıtan kim?
Bak ne arttır ya. Ama abi ya.
Oturur musun Cüneyt? Bak hadi ısıtacağım.
Cüneyt de hep şey yapıyor.
Evi toparlayan, annesine yardım eden kim?
Ya.
Okula giden kim?
Allah.
Hadi karışma sen.
Sen bir dünyanın çirkinisin.
Çiğ köfteyi seven kim?
Ya ya ya.
İkisi de. Getir kafanı şişko.
Ablasını en çok seven kim?
Yağmur. Yeter artık.
Abisini en çok seven kim?
Bu bizi sevmek.
Hep Yağmur'un kafa giriyor.
En çok arkadaş meraklısı kim?
Getir kafanı.
Ver. Allah belasını ya.
Acı biberi seven kim?
Ben ya. O o o.
Hadi abicim ne biçim kafa var gelmiyor.
O o. Ya annemi gör, annemi gör, annemi gör.
Abicim hadi ya. Ben diyorum. Hadi bak.
Annemi gör, anneme bak anne.
Şşş. Bak abicim.
Yağmur, Yağmur.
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 Ama dur mızıkçılık yapacaksan yapmayalım.
Ama beni çok...
Dondurmayı seven kim?
Allah. İkimiz ya. Nerede, nerede? Nerede?
Silahı çok seven kim?
Allah.
Kolum ağrıdı ya. Bunda.
Havuza gitmeyi en çok kim seviyor? Hadi
İkisi de
Yağmur,
söyleyin.
istiyor.
yağmur.
İkisi de istiyor.
Tamam ya. <laughs>
Hadi azıcık daha.
Daha çok.
Daha
Daha sucuk daha.